Herkese merhaba, kanalımı uzun bir süredir takip edenler bilirler. dört yıla yakındır Almanya'da yaşıyorum ve sizlerle her pazar günü deneyimlerimi paylaşmaya çalışıyorum bu kanalda. Bir yıl önce de Hamburg'a taşınmıştık ve o zaman demiştim ki bir söz vermiştim. Bir yıl sonra Hamburg'da mutlu muyum değil miyim bunun bir değerlendirmesini yapacağım. Bugün tam bir yıl oldu ve istedim ki bu videoma eşim Bahar da konuk olsun çünkü onun da fikirleri önemli. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Serkan beni bu videoya, bu kararı beraber aldık. Gel bunun değerlendirmesini de beraber yapalım diye davet etti. Ben de dedim ki hay hay tabii ki, neden olmasın. O yüzden bugün bizim bu bir yıldır hep kendi aramızda konuşup bir şekilde değerlendirmesini yaptığımız soruyu kamera önünde değerlendireceğiz. Dolayısıyla ben direkt sana soracağım. Hamburg'a taşındığımıza değdi mi?
Çok kısa bir şekilde yanıt vermek istiyorum. Direkt değdi.
Bana sormayacak mısın?
Seni konuk aldım, sana sormuyorum. Bana sorun soruları gibi oldu.
<laughs> Bana sorun.
Tabii ki de sorayım hemen. Değdi mi sence?
Ben de değdiğini düşünüyorum ve bu videoda da aslında neden Hamburg'a taşındığımıza değdi bunu açıklayacağız. Çok kısa ben kendi tarafımı özetleyeyim. Serkan da kendi tarafını özetlesin. Biz dört yıldır Almanya'da yaşıyoruz Serkan'ın dediği gibi ve bu dört yılın üç yılını, neredeyse üç yılını diyebiliriz aslında, Münih'te yaşadık, Münih'te geçirdik. Son bir yıldır da Hamburg'dan paylaşımlar yapıyoruz. Hamburg bizim şu an Almanya'daki son durağımız. Bir başka durağımız olur mu çok bilmiyorum açıkçası ama burada edindiğimiz hissiyatlar bize çok da olmaması gerektiğini hissettiriyor. Yani biz gerçekten Hamburg'da artık yerleşik olabilmeyi, buranın tabiriyle bir Hamburger deniliyor Hamburglulara. Kendimizi tam olarak öyle hissetmeye başladık ve burada kalmaya da niyetliyiz. Bakalım zaman ne gösterecek tabii ki. O yüzden ben sana bu soruyu şimdi tekrar buranın önünde sormak istiyorum. Sen Hamburg'a taşındığıma iyi ki değdi, iyi ki geldim dediğin ilk şey ne?
Benim için yani birçok faktör var aslında ama mesela şuna değinebilirim. Bir kere Münih'te yaşadığımız Almanya ile Hamburg ya da Almanya'nın birçok yerindeki Almanya farklıymış. Onu bir kere net bir şekilde artık iyice öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Onu ifade edebilirim çünkü Münih'teyken sanki bütün Almanya Münih standardındaymış gibi hissediyordum. Bu arada Münih gerçekten bilmeyenler için çok farklı bir seviyede. Almanya'nın en zengin şehri diyebiliriz ve birazcık daha yaşam standardı farklı aslında.
Hı hı.
Hamburg'un böyle bir yüzü var ama bunun dışında çok farklı yüzleri de olduğunu düşünüyorum. Almanya içinde dahi olsa yeni bir ülke taşımış hissiyle ben buraya geldim. O beni çok mutlu etti. Gerçekten heyecanı yeniden yükseltti. Öte yandan da Hamburg bana farklı olanaklar sağladı. Nedir onlar? Burada yeni arkadaşlıklar edindim ki keza Münih'te çok güzel dostlarımız var. Sen de biliyorsun ki hepsini.
Hı hı.
Onlara karşı bir de burada yeni dostluklar edindim. Bu bence Hamburg'daki yeni başlangıçların artılarından biri.
Evet.
Bir diğer şey de ben burada kendi işimi kurdum. Bu da benim için yeni bir başlangıç yarattığı için Hamburg defterini iyi bir şekilde e, evet aynen öyle.
Genel olarak öyle değerlendiriyorsun.
Sana sorayım yine ben aynı şeyi.
Ben sana katılıyorum. Yani aslında benim de gerçekten Hamburg'da Taşındığıma iyi ki değildi dediğim ilk şey burada bambaşka bir kültürün içinde olduğumuzu ve bambaşka bir dünyaya geldiğimizi ya da işte Almanya konusuna geldiğinde farklı bir perspektif kazandığımızı hissetmek. Ya biz Münih'te yaşarken belli başlı şeyler konusunda yorum yapıyorduk ama aslında bu çerçeve eksikmiş düşündüğünde. Almanya'nın kendi içinde farklı kültürleri, farklı bölgeleri, farklı yaşam tarzları ve bu farklılıkların içinde de farklı sorunlar varmış. Biz bunu öğrendik. Hamburg dolayısıyla bize bir perspektif kattı ve ben bu perspektiften kesinlikle kesinlikle çok mutluyum. Dolayısıyla o çerçevenin içini, yani Almanya'da yaşamak çerçevesinin içini güzel doldurduğumuzu düşünüyorum buraya geldiğimizde.
Bir şeyleri öğrenmek adına kesinlikle Hamburg daha iyi bir seçenek oldu diye, diye düşünebiliriz. Bir de şehir anlamında daha farklı opsiyonlar sunduğunu düşünüyorum Hamburg'un. Nedir bunlar? Kendinizi sokağa atıp bir yere gitmek istediğinizde seçenekler daha fazla.
Evet.
Ben buna inanıyorum. İnsan çeşitliliği daha fazla. Bu da sizin çok farklı kültürlere sahip, değerlere sahip insanlarla bir ortak noktada buluşmanıza olanak sağlıyor.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani Hamburg'da gerçekten çok fazla international insan olduğunu, bu Münih'te de böyle ama Münih'teki insan sayısını buraya kıyaslarsan çok daha az aslında baktığında. Burası çok daha karışık bir yer, çok daha kozmopolit diyebileceğim tarzda bir yer aslında baktığında. Çünkü farklı kökenlerden çok fazla insan var ve bu da açıkçası şeyi e, hissettiriyor senin de dediğin gibi. Her şeyi bulabiliyorsun, her farklı şeye hitap eden şey var. Bu da aslında benim için ikinci en önemli noktaya getiriyor cevap vermek gerekirse. Ben burayı doğup büyüdüğüm ve yirmi altı yıl yaşadığım İstanbul'a çok benzetiyorum.
Aynı şeyi düşünüyorum çünkü İstanbul'daki o çeşitlilik, o karmaşa Hamburg'da da söz konusu.
Ama o karmaşanın daha stressiz hali diyebiliriz.
Tabii tabii onu kesinlikle.
Ya daha düzenli, daha keyifli. Yani burası neredeyse iki milyona yaklaşık bir nüfusu var. Bu iki milyonluk yani İstanbul'un minimize edilmiş hali gibi düşünürsek, değil mi?
Yani sorunların daha az olduğu aslında, yaşam standardının yine Münih kadar olmasa da Münih'e çok yakın seviyede olduğu yine iyi şehirlerinden biri Almanya'nın. O konuda İstanbul'da kıyaslayamayız tabii ki.
Kesinlikle öyle ama baktığında mesela sokaktaki canlılık, insanların hep bir böyle hayatını dışarıda yaşaması, işte genç nüfusun fazla olması, bunlar kesinlikle Hamburg'un çok büyük artıları ve biz bunu Münih'teki yaşamımızda hissetmiyorduk. Münih'teki yaşamımızda biraz daha sakin, daha böyle hafta sonları işte dağlara, göllere giden, yürüyüş yapan, böyle birazcık daha doğanın içinde yaşayan bir hayatımız vardı. Ama Hamburg'a geldiğimizde bu hayat birazcık daha şehir hayatına evrildi açıkçası. Yine doğanın içinde yaşayabileceğimiz yerler, köşeler var ama tabii ki bir Münih'in doğasıyla kıyaslayamayız burayı. Ne oldu? Hayatımızda ne değişti? Hayatımızdaki o İstanbul'daki dinamizm geldi. Biz açıkçası bunu çok özlediğimizi fark ettik buraya gelince. Bunu Münih'teyken çok düşünmüyorduk çünkü İçinde değildik, değil mi?
Aslında İstanbul gibi olan bir başka özelliği daha var. O da deniz kültürünün olması.
Tabii, doğru.
Şimdi Hamburg aslında denizin olduğu bir şehir değil ama içinden geçen nehir direkt denize bağlanıyor. O denize ileride okyanusa bağlanıyor aslında.
O deniz de ama ya şey, deniz diyorum, o nehir de deniz gibi yani.
Aslında nehir de deniz, nehir de deniz gibi.
<laughs> Evet.
Evet, öyle bir özelliği var aslında. Yani burada gerçekten denizcilik kültürü var. Yani Hamburg'un neresine giderseniz gidin birçok böyle denizciliğe ait logolar ya da semboller, heykeller göreceksiniz.
Tabii.
Bol bol balık ekmekçi var.
Tabii de liman şehri zaten yani ve o limana gittiğinde de şeyi hissediyorsun, işte tekneler kalkıyor, ne bileyim vapur kalkıyor, işte Beşiktaş Eminönü ya da e, ne bileyim Kadıköy Eminönü vapurları gibi vapurlar kalkıyor ve siz bir yerden bir yere bu vapurlarla ulaşım sağlıyorsunuz ve işte martı sesleri, balık ekmek kokusu, bunlar hep bize İstanbul'u hatırlatıyor.
Liman şehri zaten, evet. Aslında kesinlikle. Aslında zaten nehrin de bazı noktaları direkt boğaz gibi. Yani genişliği çok fazla. Hani küçük bir nehir gibi düşünmeyin kesinlikle.
Hı hı. Tabii tabii, debisi de yüksek.
Yani Münih'te de deniz, pardon deniz yok Münih'te. Nehir var.
<laughs> Evet.
Birçok Almanya'nın şehrinde nehir vardı ama hiçbiri böyle bunun Elbe kadar büyük değil yani.
Yok değil. Zaten onun sayesinde burası ticarete çok açık bir şehir, liman şehri ve Avrupa'nın sanırım ikinci ya da üçüncü büyüklükteki liman şehri.
Üçüncü olsa gerek.
Bütün bunlar şehrin kültürüne de yansıyor. Mesela buraya iyi ki geldik bize dedirtiren en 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 önemli faktörlerden biri de burası denizci şehri olduğu için insanlar çok açık fikirli. Çünkü yüzyıllar boyunca farklı ülkelerden insanların gelmesine maruz kalmışlar. Ta Güney Amerika'dan, işte Amerika kıtasından, ne bileyim Afrika'dan, birçok yerden insanlar gemilere atlamış ve bir şekilde yollarını Hamburg'da bitirmişler. Bu da buradaki insanların daha özgürlükçü, daha açık fikirli olmasına sebep oluyor ve siz bunu günlük hayatınızda gerçekten fark ediyorsunuz.
Ben bununla alakalı başka örnek daha vermek istiyorum. Almanya'daki ırkçılığın en az olduğu şehir Hamburg.
Hı hı.
Bilenler bilir, A F D denilen bir parti var Almanya'da. Bu parti aşırı sağ, sağın da en radikal olduğu uçta olduğu için bu parti özellikle Hamburg'da en az oyu alıyor. O yüzden de burası birazcık daha demokrat bir şehirdir.
Kesinlikle öyle ve e, burada biz şunu fark ettik, o açık fikirliliğe gelince insanlarla mesela Münih'te biraz Türk cemiyetiyle başka cemiyetler arasında paralel bir hayat var. Hamburg'da o yok mesela. Hamburg'da buradaki Türkler çok güçlü bir komünite kurmuşlar ve bu topluluk aslında baktığınızda yeri gelmiş siyasetin içine de dahil olmuş, yeri gelmiş işte ne bileyim belediyede, bir devlet kurumunda, orada burada da çalışmış. Aynı şekilde kendi dükkanlarını kurmuşlar, kendi ticaretini yapmışlar ve bunu güçlü bir şekilde devam ettiriyorlar ki bu şehrin en büyük simgesidir Fatih Akın gerçekten.
Fatih Akın.
Fatih Akın Hamburgludur mesela ve baktığınızda Almanya'da film konusunda akla ilk gelen isimlerden birisi. Yani burada göçmenlere fırsatlar fazla, önü açılmış. Bu da tamamen şehrin açık fikirliliğinden geliyor, değil mi? Yani biz şeyi Münih'te hiç denk gelmemiştik açıkçası. Bu kadar güçlü nüfuz etmiş bir Türk komünitesine denk gelmemiştik. Hamburg'da onu bulmak, onu hissetmek Ve yine, e, buraya taşındığımızda burada doğup büyümüş Türkler ya da buraya sonradan göç etmiş Türklerin tamamının herkese daha demokrat, daha işte ne bileyim kucak açıcı şekilde yaklaşması bizi çok memnun etti açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum. Ben mesela dediğin şey bir örnek daha vermek istiyorum. Hani dedin ya Türklerle Almanlar arasında Münih'te daha bir paralel yaşantı var gibisinden.
Hı hı.
Mesela şunu söyleyebilirim. Münih'teki bir dönerciye gittiğim zaman ya da bir Türk restoranına gittiğim zaman içinde çok fazla Alman görmüyordum.
Hı hı.
Fakat burada gittiğim birkaç tane Türk restoranı var. Onlara ne kadar ne zaman gidersem gideyim içinde Almanları görebiliyorum. Yani dükkanın yarısı Almanlarla dolu ve işte döner kebap ya da işte başka şeyler yiyorlar, onu fark ediyorum.
Tabii evet. Yani o bahsettiğimiz paralel hayat tam olarak da bu aslında.
Bu aslında.
Yani ben de mesela daha geçen hafta iş yerine gittim ve iş yerinden üç arkadaşım, hani üçü de Almandı, yemek yiyelim dedik ve hani çıktık yürüdük. Gittiğimiz ilk yer bir Türk restoranıydı. Böyle her şeyi yapan, sokak yemekleri yapan bir Türk restoranıydı. Yani normalde ben bunu Münih'te hiç yaşamadım. Yani Münih'te dışarı çıktığında bulabileceğin ilk opsiyonun bu olması bir tık daha ihtimali az olan bir şey. Hamburg'da çok fazla Türk restoranı var. Çok fazla Türkiye'ye dair bulabileceğimiz şey var. Bu da aslında Hamburg'a taşımamız birazcık bizim Türkiye özlemimizi de azalttı, değil mi? Bunu demek çok doğru olur.
Katılıyorum kesinlikle. Yani çünkü eskiden biz Münih'teyken daha şey düşünüyorduk. İşte Türkiye özlemi, Türkiye'ye gittiğimizde valizlerimize şunları getirelim.
Hmm.
Türkiye'deyken bol bol şunları yiyelim gibisinden. Hamburg'da gerçekten yani aradığım her şeyi buluyorum açıkçası.
Evet. Münih'te de bulabiliyorsun ama Münih'te bunun bir ya da iki alternatifi varsa Hamburg'da on tane, on beş tane alternatifi var ve dolayısıyla bu şeye evriliyor. İşte ben bunu beğenmezsem diğerine giderim, onu beğenmezsem diğerine giderim. Ama Münih'te öyle bir opsiyonun yoktu. Ya onu beğeneceksin ya beğenmeyeceksin.
Evet.
Ama tabii şimdi Hamburg'u burada ne kadar övüyormuşuz. Bayağı <laughs> sevmişiz ya, onu fark ettim.
<laughs> Bayağı sevmişiz. Yani videonun gidişatından anlıyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Planlamadan çıkıyor bir şeyler ortaya.
Evet. Ben şeyden bahsedeceğim bir de. Yani konfor alanını yıkıp şehir değiştirmek, farklı bir yere gelmek gerçekten size çok şey katıyor. Yani biz Münih'te çok güzel düzenimizi kurmuştuk. Artık kalıcı evimiz vardı, kirası uygundu Münih standardına göre ve çok güzel arkadaşlarımız vardı. Ama biz bütün bunları her şeye rağmen yıktık ve ben kendimi burada iş bulunca dedik ki neden yeni bir şehir olmasın, oraya gidelim dedik ve buraya geldik. Tabii bu kadar yeniliğin içinde en güzel yeniliklerden biri de Serkan'ın buraya taşındıktan sonra artık kendi işini kurmuş olması bence.
Yani aslında kanalımı zaten önceden izlemiş olanlar bilirler. Türkiye'deyken sosyal medya alanında çalışıyordum. Dijital içerik üreticisi olarak. Burada da isterim ki kendi işimi yapabileyim. Peki burada ne yapabilirim? Sonuçta burada Almanca bilmek zorundasınız çok iyi derecede.
Hı hı.
Bu gerçekten bir bariyer. Ama ben bunu alternatif olarak yine de kendi YouTube ve Instagram sayfamda sayesinde Hamburg'da yeni networkler edindim. Yani yeni insanlarla tanıştım, yeni şirketlerle tanıştım. Dolayısıyla bu da bana yeni bir olanak sağladı.
Nedir bu? Bazı firmalar için sosyal medya danışmanlığı yapmak. Bunlardan biri de Coracle. Coracle özellikle Hamburg'daki kendi alanında çok başarılı olan bir firma. Almanya'ya gelmek isteyenler için bloke hesap ve sağlık sigortası alanında hizmet veren bir marka. Aynı zamanda da Almanya devletinde onayladığı bir marka olması açısından da güvenilir bulduğumuz bir marka olduğunu söyleyebilirim. Bir de tabii ki Coracle'ın hikayesi aslında Almanya'ya gelmek isteyen birçok kişiyle paralel. Çünkü kurucusu bir göçmen ve Almanya'ya yıllar önce eğitim amacıyla geldiği zamanlarda da sağlık sigortası, bloke hesap, banka gibi bürokratik süreçlerde bayağı zorluk yaşamış ve demiş ki bu konularda ben bir çözüm olabilirim, bir şirket kurabilirim ve sonradan geleceklere bu son derece faydalı olur.
Tabii hepimiz yaşadık bu zorlukları zaten. Bizim için bloke hesap açma süreci bir ay falan sürmüştü ki yıl iki bin on yedi Ekim'di. Şu anda, şu anda aynı hizmeti Coracle sadece bir günde veriyor.
Yani çok eski değil bile yani. <laughs>
Hatta para onlara ulaştığı an iki saat içinde size bloke hesap onayınızı veriyor. Yani baktığınızda Almanya için müthiş bir bürokratik gelişim, değil mi?
Hız. Evet, kesinlikle katılıyorum. Bununla birlikte yanına da bir Alman partnerini alarak bu şirketi kuruyorlar. Bahsettiğim Alman da sigorta konusunda çok yıllarca deneyimi olan bir kişi.
Hı hı.
Bu şekilde profesyonel iş hayatlarına atılıyor Coracle. Aynı zamanda benim çalıştığım markalardan da biri. Bu sebeple de benim partnerim ve bence fiyat performansı olarak da en uygun hesap açma bedelini onlar sunuyor diye düşünüyorum.
E tabii yani bu tarz hizmetleri aldığınız yerler sizden belli bir ücret talep ediyor. Bu ücreti de şu an güncelde en uygun sunan Coracle açıkçası. Özellikle şu hizmetleri de daha güzel. Siz bu bloke hesap açma işlemini sağlık sigortasıyla birleştirdiğinizde, ki Almanya'ya gelen herkesin bir sağlık sigortası yaptırması gerekiyor zaten zorunlu olarak. Bloke hesaptan alınan ücret iyice düşüyor. Bu paketi de hatta Prime paketi deniliyor. Bu hizmetleri genel olarak değerlendirdiğinizde açıkçası bizim de hiç tereddüt etmeden önerebileceğimiz bir marka haline geliyor. Çünkü bu soruyu gerek seyahat hikayelerinden bana, gerekse Serkan'ın kendi kanalı Serkan Beyde videolarından ona çok sık soruyorsunuz. Böyle bir partnerlik olması açıkçası beni de mutlu etti.
Bu sebeple Coracle'ın linkini de aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilir ve hatta hizmetlerine kaydolabilirsiniz. Aynı zamanda Coracle bu videomun da sponsoru. Sponsor olup bana destek oldukları için onlara da teşekkür ediyorum.
Bu partnerlik meselesi dışında Hamburg'a taşınmak, bu yeni networkler edinmek ya da Serkan'ın iş kurması meselesi bizim hayatımızdaki büyük değişiklik olurken şöyle bir değişiklik de oldu aslında. Biz bütün arkadaşlıklarımızı bıraktık Münih'te. Doğru mu? Yani böyle her gün gittiğimiz, her gün görüştüğümüz insanlar Münih'te kaldı. Ve buraya taşınırken fark ettik ki hani ne kadar büyük bağlar kurmuşuz falan. O insanlarla da hala görüşüyoruz. Orası apayrı bir şey. Buraya geliyorlar, biz oraya gidiyoruz vesaire. Ama o, e, bir şeyi bırakmak, yeni bir şeyi kurmak için de bir bahane oldu, değil mi? Şu anda da burada çok güzel bir arkadaş grubumuz var. Bu arkadaş grubumuzun büyük bir kısmını zaten Türkler de oluşturuyor. Bizim gibi sonradan göç etmiş insanlar ya da buralı insanlar, e, oluşturuyor. Çok da memnun oluyoruz açıkçası o yeni insanları da hayatımıza kattığımız için.
Dolayısıyla Hamburg'a taşınmasaydık muhtemelen o insanları da tanımıyor olacaktık. Ya da biz Münih'te yaşayacağımız için o insanlar bize işte sosyal medyalarımızdan, YouTube'dan, Instagram'dan ulaşmıyor olacaktı. Hepsiyle de bu arada bu şekilde tanıştık, doğru mu?
Doğrudur.
Hatta belki şunun duyurusunu da yapabiliriz. Yakın zamanda <laughs> havaların düzelmesini bekliyoruz.
Hava böyle olmazsa.
<laughs> Böyle olmazsa, şu an Ağustos'tayız ama hava sıcak olmasına rağmen kapalı, ara sıra yağmur yağıyor. Bir piknik yapmayı da düşünüyoruz. Çünkü bizi geldiğimizden beri bize çok yazan insan var, buluşalım buluşalım diye. Artık ikimiz de aşılarımızı olduk ve çoğu insan da aşısını oldu. Açık alanda hava güzelken buluşabiliriz diye düşünüyoruz. Bunu Instagram'dan duyuracağız. Seyahat hikayelerini ve Serkan Beyde'nin Instagram hesabını takip ederek siz de Hamburg'da yaşıyorsanız bundan haberdar olabilirsiniz. Böyle küçük bir şey koyayım araya, e, bu duyuruyu da koymuş olayım. Dolayısıyla bizim o mutlu olduğumuz arkadaş çevremizi birazcık daha bu vesileyle belki genişletmiş oluruz.
Evet. İşin bir de ekonomik boyutu var. Yani Münih'te yaşadığımız standart ile Hamburg'da yaşadığımız standart arasında bir fark var mı? Bence daha iyi bir standartta yaşadığımızı söyleyebilirim. Ama bir de fiyatlara baktığımızda bence iki şehir arasında neredeyse fark yok diyebilirim. Tabii kiralar olarak değerlendirdiğimizde Münih'in daha pahalı bir şehir olduğunu söylemek mümkün. Bizim Münih'te yaşadığımız ev, senin de az önce bahsetmiş olduğun gibi aslında çok uygun fiyatlı bir evdi Münih standardına göre.
Hı hı. Evet, bir artı bir evde yaşıyorduk.
Evet, bence o açıdan iyiydi ama bütün Münih'i de o eve göre değerlendirmemek gerekiyor.
Tabii.
Hamburg'da da benzer evi benzer konumda düşünürsek bence bir yüz euro daha uygun olabilir sanki.
Bence yüz euroyu az bile söylüyorsun. Çünkü biz şu anda kaldığımız ev çok merkezi bir konumda ve hani Hamburg'un en yaşanılabilir kısımlarından birinde yaşıyoruz, Eimsbüttel'de. Ve Münih'te bunun kıyaslaması herhalde üniversite bölgesi, Münchner Freiheit, işte böyle merkezi yerlerdir ya da Schwabing bölgesidir kıyasladığınızda.
Münchner Freiheit olabilir.
Ve Schwabing bölgesinde bizim kaldığımız gibi işte elli metrekare, bir artı bir, hatta bizim evimiz bir de yatak odası üst katta olduğu için iki artı bir bile denilebilir. Bu tarz bir yere biz şu an bin euro ödüyoruz her şey dahil. En az bin iki yüz euro ödersin diye düşünüyorum. Çünkü orada da hayat pahalılaştı. Biz gittiğimizden beri pandemi etkisiyle.
Aslında evet, onu da hesaba katmak gerekiyor.
Hı hı.
Ben mesela fiyatları geçen sene de konuşuyordum. Mesela Münih'e göre daha pahalı buluyorum marketlerdeki fiyatını. Hatta dedim Hamburg'da böyle olsa gerek.
Hı hı.
Ama katmadığımız bir hesap var ortada. O da pandemi.
Evet.
Pandemi kesinlikle fiyatları daha da pahalılaştırdı.
Tabii ki yani gıda enflasyonu oluşmaya başladı burada. En az bir belki yüzde beş, altı, yedi falan fiyatlar arttı, değil mi? Yani baktığında on sent, yirmi sent gibi görünüyor ama totale vurduğunda tabii ki o yine sizin haftalık gıda bütçenizi değiştiriyor. Ama genel olarak baktığında bence Hamburg ekonomik olarak Münih'e göre bir tık daha ucuz. Yani bütün yaşam masraflarını kattığında bir yüzde on, on beş Hamburg daha ekonomik diyebiliriz. Zaten Münih en pahalı şehir olmasıyla biliniyor yani. Şimdi Hamburg daha ucuz değil demek birazcık şey olur. <laughs> Yanlış bir istatistik olur aslında baktığınızda.
Kendi söylediğinde çelişmek olur aslında. Yanlış bir bilgi olabilir, evet.
Doğru. Biz de bunu hissediyoruz buradaki yaşamımızda ama çok büyük fark var mı? Hayır, yok açıkçası. Burası da büyük şehir. Burada da yine büyük şehir standartlarında yaşıyorsunuz. Yani buranın bir yirmi otuz kilometre çevresinde mesela küçük yerleşim yerleri var. Böyle bir yerde yaşasanız hayatınıza gerçekten büyük bir fark gelir yani. Çünkü bin euro kira ödemek yerine belki altı yüz yedi yüz euro kira ödersiniz. E, gıda falan aynı fiyatta kalacaktır tabii ama tabii bu bile fark edecektir yani büyük oranda. Bence Hamburg'daki hayatımız ekonomik olarak da işte ne bileyim yeni şeyleri keşfetmek, yeni yerler görmek, daha fazla olasılığa sahip olmak açısından genel olarak iyi oldu. Yani ben burada kendimi mutlu hissediyorum, güvende hissediyorum. Bu kadar farklı opsiyona ulaştığım için de şanslı hissediyorum. Dolayısıyla genel olarak yine Hamburg'a iyi ki gelmişiz diyorum.
Aynen, ben de aynı şekilde bunu kabul edebilirim. Hayatımıza yeni renkler kazandırması açısından da ya da benim de kendi hayatımda yeni bir sürece başlamam açısından Hamburg senin söylediklerine ilave olarak yeni önemli şeyler. Bu yüzden bir sene önceki videomda da eğer Hamburg'da mutlu olmazsak Münih'e geri döneriz sorumu şu anda da yanıtlamış oluyorum. Burada mutluyuz şu anda. Her şey yolunda giderse Hamburg'daki hayatımıza devam edeceğiz. Çünkü her şey şu an gayet yolunda.
Evet, şimdilik başka bir yere taşınmayı düşünmüyoruz. Hatta şu anda da kalıcı bir ev arıyoruz. Onu da bulduğumuz müddetçe herhalde uzun yıllar Hamburg'da yaşarız gibi duruyor.
İnşallah. <laughs>
Bizi izlediğiniz için kendi adıma teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Oradan bir ıslık geldi bu arada. Enteresan.
Onlar da bize teşekkür ediyor herhalde.
Evet, ıslıklarla alkışlanıyoruz.
<laughs>
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda haftalık şekilde Almanya'dan videolar bulabilirsiniz. Bunun için abone ol ve zil ikonuna basmanız yeterli. Haftaya yeni bir Hamburg videosunda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.